Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dosya uzantılarını nasıl görünür hale getireceğinizi anlatacağım. Bildiğiniz gibi normal varsayılan ayarda dosya uzantıları görünmemektedir. Örneğin burada örnek metin bir nokta doc şeklinde görünmez. Bunun sebebi de yanlışlıkla bu uzantıyı silip dosyanın açılabilirliğini yitirmesini engellemek içindir. Örneğin bunu deneyelim mesela. Gerçi Windows yedi sonraki sürümlerde F iki ile e, ismini değiştirmeye çalıştığınızda gördüğünüz gibi sadece dosya ismini seçiyor, uzantıyı seçmiyor. Ama ondan önceki sürümlerde tamamını seçiyordu ve bu da büyük bir sıkıntıya yol açıyordu. Mesela uzantıyı yanlışlıkla sildiğimizi düşünelim. Bu artık uyarı verecek gördüğünüz gibi e, ve normal dosyaya, herhangi bir dosyaya bunu Windows tanımlayamayacak. Çünkü dosyanın uzantısı yok. El ile tekrar uzantısını eklediğimiz zaman dosyamız yine normal hale gelecektir. Peki uzantıyı değiştirirsek ne olur? O zaman yine dosyanın rengi değişecektir ama mesela zip yapalım ama açılmayacaktır. Örneğin zip'e dönüştü bu dosya ama aslında zip dosyası değil. Açmaya çalıştığımda gördüğünüz gibi e, Word'ün kendi ek ayarlarının bulunduğu dizinleri açıyor ama Word dosyasını açmıyor. Tekrar düzeltelim dosyamızı. Peki bunun ayarını nasıl yapacağız? Hemen gösterelim. Herhangi bir klasörde görünüm sekmesine gelin. Buradan seçeneklere tıklayın. Daha sonra tekrar görünüme tıklayın. Ve burada bilinen dosya uzantıları türleri için uzantıları gizle diye bir seçenek var. Bunu işaretlerseniz eğer, hemen masa üstünü açalım. Oradaki farkı görebileceğiz. Tamam diyorum. Artık uzantılar görünmüyor. Aynı şekilde aynı yerden e, görünür hale de getirebilirsiniz. Bu size kalmış. Eğer ben uzantılarla ilgili bir sıkıntı yaşamam diyorsanız bu açık olması faydalıdır. En azından tam olarak dosyanın uzantısının ne olduğunu görürsünüz. Çünkü şöyle diyeyim, bazen sıkıntı yaratan dosya uzantıları oluyor. Bunu fark edebilmek için dosyanın uzantısının görünür halde olması önemlidir. Mesela ikisi de Word belgesi olarak görünüyor ama aslında ikisi de aynı uzantıya sahip değil. Birisi doc, diğeri ise docx dosyası gibi. Yani benzer dosyalarda bu sizin işinize yarayabilecek bir özellik. Dosyanın uzantısını tam olarak görebilmeniz. İzlediğiniz için teşekkürler.